Bazı şeyler olmasa insan mutlu olur da işte moralini bozacak şeyler oluyor. Yaşam zorlukları, çoluğun çocuğun, torunun morunun. Bunlar olmasa belki tek başına olsan belki biraz daha mutlu, huzurlu olursun.
Ashab-ı kiramın zamanına göre yaşamış olsak bence daha mutlu, daha düzenli, daha güzel olacağını ben kendim şahsen biliyorum.
Mutlu olmak istiyorsak zikredeceğiz. Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde duruyor. Kalpler ancak Allah'a zikirle mutmain olacaktır.
Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, herkes mutluluğun peşinde, herkes farklı bir açıdan mutlu olacağını zannediyor. Peki nasıl mutlu olacaksınız diye bir sual sorulduğunda bunun cevabı kutsal kitaplar veriyor. İşte bu sualin cevabını vermek için Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim ne diyor birlikte bakacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim her şeyden evvel insanlar için bir mutluluk davetisi, bir mutluluk garantisi ve bir mutluluk reçetesi olduğunu net olarak anlıyoruz. Çünkü Yunus suresinin 62, 63 ve 64. Ayetlerinde Allah şöyle buyuruyor. Ela enne evliyallahu ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ellezine amene ve kanu yettekun. Lehumul büşra fil hayatü dünya vel ahireti. İşte Yunus 64'te onlar için dünyada da ahirette de müjdeler vardır. Müjde mutluluktur. Yani onlar için dünyada da ahirette mutluluklar vardır demek. Mutluluk için üç temel şart gereklidir. Birinci şart, mutluluk kesintisiz bir vetiredir. İkinci şart, mutluluk iç dünyamızda hüküm sürecek, dış dünyamızda ve başka insanlarla ilişkilerimizde hüküm sürecek, Allah'la ilişkilerimizde de hüküm sürecek. Üçüncüsü, mutluluk bir sulh ve sükûn halidir. Kavgaların bitmiş olduğunu ifade eder ve bu üç şart varsa biz de o zaman mutluyuz. İşte mutluluğun üç şartı. Birinci şart, üç alemde, iç dünyamızda, dış dünyamızda, Allah'la olan ilişkilerimizde. İkinci şart, mutluluk daimi bir olmadır. Üçüncü şart, üç alemde sulh ve sükûnu, kavganın bittiği bir hali ifade ediyor. İslam mutluluktur.
İslam'ı yaşamak, mutluluğu yaşamaktır. Her devirde yaşayan insanlar kendi yaşadıkları din ile Kur'an'daki dini karşılaştırsınlar diye Allah Kur'an'a sahabenin hayatının dizaynını koymuştur. Allah'a ulaşmayı dileyen kişi mutluluğun ilk adımını atmıştır. Ruhumuzu Allah'a teslim ettiğimiz zaman dünya mutluluğunun yarısını yaşayabiliriz. Dünya saadetinin tamamını nefsimizi tasfiye ettiğimiz zaman gerçekleşir. Yani Allah'a teslim ettiğimiz zaman kesintisiz mutluluklara bizi daimi zikir ulaştırır. Mutluluğun asli yolu başka insanları mutlu etmektir. Biz başkalarına ne kadar mutluluk verirsek Allah Teala da aynı miktarda mutluluğu bize yaşamamızı garanti ediyor. Eğer kendilerini başkalarına adayan insanlar olabilirsek en kötü şartlar altında %100 mutlu oluruz. Evet, daimi zikir mutluluğun garantisidir. Ama daimi zikre ulaşmadan da daimi zikirdeki mutluluğu yaşayabilir miyiz? Evet. İnsanlarla olan ilişkilerimiz, yani davranış biçimimiz. Davranış biçimlerinde de en önemli faktör başka insanlar için yaşamak. Yani onları mutlu ederek mutlu olmak. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Ekrana getirebilirsek, saadetli insanlar gibi yaşamak, şehitler gibi ölmek, kıyamet gününde kurtulmayı dilemek, mahşer gününde arşın gölgesinde bulunmak, delaletten kurtulmak, hidayete ermek isteyen herkes Kur'an-ı Kerim'i ders alsın. Kur'an-ı Kerim'i her yönüyle öğrenmeye çalışsın. Çünkü Kur'an-ı Kerim bir mutluluk davetiyesi, bir mutluluk garantisi ve bir mutluluk reçetesi. Çünkü Kur'an-ı Kerim Rahman'ın kelamıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim şeytana karşı insana koruyan bir kalkandır. Çünkü Kur'an-ı Kerim amel terazisini ağırlaştırandır. Öyleyse her halükarda biz mutlu insanlar gibi olmak istiyorsak, bunun olmazsa olmaz şartı Yunus Suresinin 64. ayet-i kerimesini yaşamaktır. Yunus Suresinin 64. ayet-i kerimesindeki mutluluklara, müjdelere ulaşmak için de evvela bir dilek lazım. Şura 13'te ve Ra'd 27'de Allahu yeştebi ileyhi men yeşâ'u ve yehdi ileyhi men yunib.
Allah dilediğini seçer ve seçtiklerinden kim ona ulaşmayı dilerse Allah onların ruhunu kendisine ulaştırır. Rad 27'de aynı söylüyor. Diyelim ki ulaşmayı diledik. Allah Teala mutlaka bizi mürşidimize ulaştıracaktır. Zikir mutluluğun garantisidir. Rad 28'de ellezine amenu ve tetbeinu kulubum li zikrillah. Ela bi zikrillahi tatmainel kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Zikir nasıl bir mutluluktur? Ara sıra zikir, bu dünya saadetinin yarısı, 3 tane cennet. Çok çok zikir, dünya saadetinin %81'i, 4. cennet ve Nisa 103'teki daimi zikir, dünya saadetinin tamamını ve 5. cennet. İşte Allah Teala'nın bizlere ilişkiler çerçevesinde sunduğu kanun, Birleşik Kaplar Kanunu. Belki birimiz hepimiz, hepimiz birimiz. Biz eğer herkesi mutlu edersek, o zaman da herkes bizi mutlu edecektir ki bu istisnasız daimi bir dünya mutluluğu demektir. Biz daimi zikre ulaştığımız zaman herkes için oluyoruz. O zaman herkes de bizim için oluyor. Hepinizin iki cihan saadetine ulaşmanızı Efendimizin nimetiyle Yüce Rabbimizden dileyerek bu sohbetin sözlerini burada tamamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.